Biraz daha yardım alırdım, daha fazla yardım alırdım, çok daha fazla yardım alırdım.
Anneler kendine güvenebilirler. Bir şeyleri yanlış yapsak da biz bu işi hallederiz. Yani o çocuk seninse sen o çocuğa bakarsın. <laughs> O çocuk seninse bocalasan da bugün kötü geçtiyse yarın düzeltiriz.
Daha yaşadıkça neler göreceğiz, neler öğreneceğiz, pişman olacak mıyız verdiğimiz kararlardan bilmiyorum.
Zaman zaman hayır onu da ben yapayım, hayır işte üstünü ben değiştireyim, duşunu da ben aldırayım, hayır işte asla ayrı kalamayız gibi şeyler yapmak yerine biraz geri durabilirsin.
O rutinlere o kadar da bağlı kalmamak. Yani ne bileyim beşte uyumak zorunda bu çocuk değil de beşte uyusa iyi olur, beş uyku saati falan diye geçiştirmek daha iyi olabilirdi.
Aslında şunu söylemek isterim. Anne olmak değil, Instagram'daki anne olmak zor.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir Anne Olsak'ın son bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde konuklarımıza annelik tavsiyelerini soracağız. Evet Büşra abla, annelere, anne olmak isteyenlere ya da şimdiden baktığında daha anne olmamış Büşra'ya vereceğin tavsiyeler neler olurdu?
Kendime verecek olsam daha rahat olabilirim. Başkalarına söylemekten böyle çekiniyorum. Hani herkesin hikayesi farklı, herkesin hikayesine oturmayabilir. Ama kendime şunu söylerdim. Öncelikle bu hani bilmediğin şeyler olabilir kısmını devam et derdim. Evet, bilmediğin şeyler var, olacak. Her zaman e, bilmediğin kısım kalacak. Yani bir şeyi hep tamam artık biliyorum bunu yapmam lazım diyerek yapamayacaksın. Bilmediğimiz bir kısım sanırım hep kalacak deyip bunu kabul etmenin bir kısım zorluklarla baş etmede yeni yollar denemeye daha kolay uyum sağlatabildiğini düşünüyorum. İkinci olarak da biraz daha yardım alırdım. Daha fazla yardım alırdım. Çok daha fazla yardım alırdım.
İnsanın kendini fark etmesi güzel bir şey. İnsanın anne olmadan önce kendinin farkında olması, belki varsa kaygıları ya da yaşadığı üzücü şeyler destek alması öncesinde kendini daha iyi bir hale getirmesi önemli bir konu. Önce bunu tavsiye ederdim. Anne olmak isteyen birinin kendinin daha iyi olması için, psikolojik olarak özellikle daha iyi hale getirmesi için destek almasını tavsiye ederdim ya da farkındalığının artması için. Onun dışında biraz daha anneler kendine güvenebilirler. Bir şeyleri yanlış yapsak da biz bu işi hallederiz. Yani o çocuk seninse sen o çocuğa bakarsın. <laughs> O çocuk seninse bocalasan da bugün kötü geçtiyse yarın düzeltiriz. Ben biraz daha ümit var olmayı seviyorum annelikte. Çünkü bir şeyler bazen gerçekten yanlış ve zor gidiyor. Bana orada hala yaşama sevinci veren şey düzeltebilecek olma ihtimalimiz. O yüzden daha az kaygılı olacak ne varsa, destek istemekse destek istemek, yardım istemek olabilir, başka şeyler olabilir. Maddi manevi ne iyi gelecekse onu fark edip sağlamaya çalışmak iyi bir şey. Bir de ben kendimi hep öyle yetiştiriyorum. Benim çocuğum dünyanın en güzel çocuğu ya da en mükemmel çocuğu olmayacak. <laughs> Benim en büyük motivasyonlarımdan biri de, beni en anneyken sakin tutan şeylerden biri de çocuğum dünyanın en iyi eğitimini almak zorunda gibi hissetmiyorum. Hem en iyi enstrümanı çalıp hem en iyi sporu yapıp hem en iyi dili konuşmak zorunda gibi hissetmiyorum. Benim çocuğum olan haliyle gayet iyi. Onun için tabii ki elimdeki en iyi imkanları verebilirim. Onu yetiştirmek için ciddi bir gayretim ve niyetim var ama ben onu hamur gibi alıp bir yere koyup çıkaracağım bir şey değil o. Biz o yolu da birlikte yürüyeceğiz bence. Dünyanın en iyi çocuğunu yetiştireceğimi düşünürsem onun kaygısı da çok fazla oluyor. O kaygının olmaması için çocuğumu olan haliyle kabul edip onun olduğu halini seviyorum. Onun için iyi seçenekler sunmak istiyorum. İyi biri olmasını istiyorum. Ama ben açıkçası benim çok teselli bulduğum bir şey. Onlara hidayet verecek olan da Allah. Onlara bir şeyler nasip edecek olan da Allah. Ve o aslında tamamen bizim değil. Ben onun yürüdüğü yolda arkasında durması gereken kişiyim. En iyi yolu onun için seçebilecek kişi de ben değilim. Ben sadece seçtiği yolda onun korkmamasını sağlamak için varım gibi hissediyorum. O yüzden bir şeyleri yanlış da yapabiliriz. Yol olduğu sürece, yürüyeceğimiz sürece düştüysek kalkarız, tekrar devam ederiz. Öyle yani mükemmel bir anne olmak gibi bir hedefim de yok. Çocuğumu dünyanın en özel çocuğu olarak yetiştirmek gibi bir hedefim de yok. Olan neyse çok şükür.
Elindekinin en iyisini yapmak yani yapabileceğin şeyler belli.
Evet, benim potansiyelimin en iyisini yapmak. Yani gerçekten çocuğun da dört yaşında harika bir İngilizce konuşmasını beklemiyorum. Bekleyeni anlayabiliyorum ama benim hedefim bu değil şu anda. Yani zamanı gelince belki onu da beklerim. Hani herkesin gerçekten beklentileriyle ilgili. dört yaşında bir çocuktan ben mutlu olmasını ve eğlenmesini bekliyorum mesela. Hayatını da ona göre dizayn etmeye çalışıyorum açıkçası. Ama aynı zamanda sanatla, sporla ilgilensin de istiyor. Anne anne olunca her şeyin en iyisi olsun istiyorsun ama olmayacak. Real değil. <laughs> O yüzden neresinden olursa o kısmındayım biraz da. Mükemmel anne olmayı da denemiyorum. O beni çok rahatlatıyor. Mükemmel bir çocuğum olsun diye de kendimi e, yormuyorum. Bence zaten harikalar. <laughs> Gerçekten var olmaları yeterince mükemmel değil mi? Yani hani inşallah iyi yerlere de gelirler. Salihlerden olur herkesin çocuğu, salihalardan. Ama en özel çocuğa sahip olmak gibi bir gayrete girmek insanı çok yoruyor. Hepimizin çocuğu kendine göre çok özel ama en özel olması için bir gayret göstermemeyi tavsiye ederim belki. Belki biz elbiseleri, oyuncakları, eşyaları aramızda paylaşırız ve bu onun özel olmasından bir şey götürmez. Ben arkadaşlarımla bebeklerin beşiğini, kıyafetini, temel ihtiyaçlarını da çok fazla paylaştım. Ve onları paylaşıyor olmak, yani bir bebeğin arkadaşının kıyafetini giyiyor olması onun özelliğinden bir şey götürmüyor. Sürekli tüketmeye ya da sürekli annenin verdiği ya da sürekli çocuğa bir şey sunulduğu bir aile hikayesine sahip olmak istemiyorum ben. Ben çocuklarım ve eşimle bu hikayeyi paylaşıyor olmak istiyorum. O yüzden bence olanıyla da mutlu olmayı deniyorum. <laughs> Herkes de deneyebilir bence tavsiye olarak. <laughs>
Belki biraz daha geç anne olabilirdim şu anlamda. Evliliğim anlamında. Yani ben dört beş aylık evliyken ilk bebeğime hamile kaldım. Belki bu anlamda eşimle biraz daha zaman geçirmeyi, yani bugünkü aklım olsaydı evet bir, bir sene kadar herhalde bir çocuk yapmayı düşünmezdim. Yani o dönem için farklı düşünmüşüm. E, Ama onun dışında hamileliklerimi belki biraz daha işte böyle sakin, daha olayı böyle iç iç yaşayarak <laughs> geçirebilirdim. Ama çok büyük bir şeyim yok yani. Ah şunu da yapsaydım, ah bunu da yapsaydım dediğim bir şey yok açıkçası. Şunu gördüm mesela çok böyle kasan insanlarda işte Ay uykusu, ay yemeği, aman ağladı, hasta mı olacak, terledi mi? Daha büyük sıkıntılarla çocuk büyüyor. Sararak koynunda böyle güvenli bağlanmak denilen hatta psikolojide bir şey var. Gerçekten bunu sağlayabiliyorsanız çocukla çok daha sağlıklı bireyler olarak hayatlarına devam ediyorlar. Bunu görüyorum. Yani koynunda büyütmeli bence bir anne çocuğu bir kere. Yok böyle işte aman yatağını ayıralım, aman işte başka odada kalsın. Ben karşıyım bu tarz eğitim sistemine açıkçası. Böyle de yapmadım. Memnunum da. Biraz kasmadan, biraz rahat bırakarak, daha böyle hayatın akışına bırakarak, çocuğu da hayatımıza dahil ederek büyütmeye çalışırsak bize de hayat zorlaşmamış oluyor. Çocuk da çok daha sağlıklı, ruhsal olarak ve bedensel olarak daha sağlıklı büyüyor. Bunu gördüm, gözlemledim. Kendi çocuğumda da, dışarıdan baktığım çocuklarda da ben böyle gözlemledim. Bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bir de benim senin konuşmaların hepsinden böyle anladığım şey şu oldu. Yani mükemmel diye bir şey yok.
Yok.
Bunun için çabalamaya da gerek yok.
Ya yok, çünkü zaten hepsi diyoruz ya, hepsi o kadar farklılar ki hangisine göre mükemmel olacaksın ki yani. O yüzden bence sevgiyle ve gönülden yaparak gerisini de teslim edeceksin. Bunu ona hissettireceksin yani çocuğa. Biz seni seviyoruz. Sen ne yaparsan yap seni seviyoruz. Gerisi de hayat ona ne sunuyorsa o da onu yaşıyor zaten yani. Ama her zaman arkandayız. Yanlışınla, doğrunla, özellikle böyle büyümeye başladıkları dönemlerde ve sevildiklerini hissetmeleri bana şimdilik yeterli gibi geliyor. Daha yaşadıkça neler göreceğiz, neler öğreneceğiz, pişman olacak mıyız verdiğimiz kararlardan bilmiyorum. Ama gördüğüm şu ana kadar bu.
Kendime tavsiyem şu olurdu. Zaman zaman bunu çok iyi bilmeme, konuşmama rağmen fazlaca bu eşik bekçiliği yaptığımı düşünüyorum. Yani olaylara fazlaca müdahale eden, henüz karşımdaki insanın yapmasına fırsat vermeden hemen ya ben yapayım, anlatmaktansa kendim daha hızlı yaparım gibi davrandığım çok fazla olmuş şu an geriye baktığımda. O yüzden ikinci çocuğum olursa, Allah kısmet ederse ya da şu andan geriye baktığımda sanırım bu kadar kontrolcü davranmamayı, biraz bazen geriye çekilmeyi ya da işte kızımı babasına birine bırakıp bir yarım saat gidip geliyorum demeyi ve gittiğimde de çok kaygılanmamayı kendime telkin edebilirdim. Bunu çok fazla yapıyor genelde anneler. Hani daha böyle kontrolcü davranıyoruz. İşte yemeğini ben yedireyim, altını değiştireyim, hayır çok ayrı kalamayız vesaire gibi. Ki ben hala biraz bunu yaşıyorum. Böyle alıştırdığım için de birazcık hala daha anneyle beraber bir şeyler yapmaya çalışan bir kızım var. O yüzden tavsiyem hem kendime hem başkalarına bu olabilir. Dışarıdan gelen o yardımda eşiniz, arkadaşınız, anneniz olabilir. Biraz geri durabilirsiniz. Yani zaman zaman hayır onu da ben yapayım, hayır işte üstünü ben değiştireyim, duşunu da ben aldırayım, hayır işte asla ayrı kalamayız gibi şeyler yapmak yerine size bir teklif geldiyse ya da bazen teklifi istemek, yani yardım istemek çok alışkın olduğumuz şeyler değil ama ya işte arkadaşınızı arayıp ben bugün çok zorlanıyorum, biraz gelebilir misin, birazcık işte bebekle ilgilensen ben de hemen hızlıca bir yemek yapsam diyebilmek ve Gelen kişi bebekle ilgilenirken de sürekli gözünüzün üzerinde yapıyor mu, oluyor mu, ay yok öyle olmadı, öyle yapmayacağız gibi demeden biraz sakinleşmeyi tavsiye edebilirim açıkçası.
Kendimle çok çeliştiğim bir dönem bu aslında. Bazen geriye dönüp baktığımda Yiğit Kerem bir yaşındayken Aa, bunu iyi ki de yapmışım diyorum. Ama şu anki Yiğit Kerem'e baktığımda ya bir yaşındayken bunu yapmasaydım şu an farklı bir etkisi var dediğim oluyor. Mesela rutinler, rutinlerden çok stresleniyordum. Ama o zamanlar beni strese sokup Yiğit Kerem'i düzenli bir hayata sevk ediyordu da. Ama benim için Yiğit Kerem'in hani mutluluğu, sağlığı önemliydi. O yüzden o rutinlere o kadar da bağlı kalmamak. Yani ne bileyim beşte uyumak zorunda bu çocuk değil de beşte uyusa iyi olur. beş uyku saati falan diye geçiştirmek daha iyi olabilirdi. Esneklik payını kendime göstermeliydim. Bunu çok sonradan değil, aslında yakın bir zamanda keşfettim. Ve böyle daha mutlu olduğumu fark ettim. Yiğit Kerem'in de mutlu olduğunu fark ettim. İçgüdüsel olarak Yiğit Kerem'i her koşulda, her zor şartlarda korumaya çalışıyordum. Mesela köpek havlıyor atıyorum. Gece rüyasında köpek görmesin, hemen oradan uzaklaştırayım Yiğit Kerem'i. Ya da işte birinin bağırmasına maruz kalıyor. Atıyorum misafir çocuğu geldi ve Yiğit Kerem'e bağırıyor. Hemen korkuyorum. Ya sen nasıl bağırırsın? Onun karakterine şöyle etkisi olacak falan diye içimden böyle onu her şartta korumaya çalışıyordum. Birisi kızsa çok üzülüyordum. Ona tavır alıyordum. Ben mesela artık bazen annelerin, anneler anlar beni yani sabrımızın taştığı çok olur. Sabrım taşıp da Yiğit Kerem'e böyle kalbini acıtacak bir şey söylediğimde kendimi kahrediyordum. Ben neden bunu söyledim? Ya keşke biraz daha sessiz söyleseydim falan diye. Sonra anladım ki yani aslında çevreme baktığımda bunu anladım. Bir şeyleri o kadar da değiştiremeyeceğiz. Onun bir karakteri var ve Allah tarafından verildi. Fıtrat yani yine Allah tarafından verildi. Ben bir şeyleri değiştiremeyeceğim. Allah ona bir kader de yazdı ve bana o çocuğu hani sen bunu şekillendir diye nasip etmedi. Ben bu çocuğu zaten hani şekillendirdim. Bunu sen merhametinle, şefkatinle besle diye gönderdi. Bu bakış açısını kazanmak, eski Cansel'in yerine geçsem bak böyle böyle diye ona bunları söylerdim. Mesela iyi ki yapmışsın, aferin sana Cansel dediğim kısımlarda çok oldu. Mesela hamilelik döneminde sürekli kitap okurdum ve bu kitaplar genellikle Yiğit Kerem'in şekillenmesine göre kitaplardı. Mesela Rutinler kitabı vardı. Bu bana çok yardımcı oldu. Her ne kadar rutinlerden birazcık yorulsam da yine de bir şekilde yardımı dokunuyor yani. Ben iyi ki de kitap okuyarak, işte temiz içerikler izleyerek ya da sürekli Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir olarak dönemi geçirdiğim için hem kendimi şanslı hissediyorum hem de böyle beni motive ediyor. Ya, aferin ben yapmıştım. Bir tik atılıyor. <laughs> O görev başarıyla tamamlandı. Hamilelik Tik falan diye.
Annelikte karşılaşılan zorlukların çok fazla büyütülerek, mercekle bakılarak normalinden daha büyükmüş gibi gösterilmesi dolayısıyla henüz anne olmayan arkadaşlarımda da böyle bir endişe var açıkçası. Hani anne olacağım ve bütün hayatım mahvolacak, bitecek filan gibi. Aslında şunu söylemek isterim. Anne olmak değil, Instagram'daki anne olmak zor. Çünkü anne olmanın kendi içinde zaten getirdiği büyük kolaylıklar, işte olmadığında da idare edilebilen tarafları var ama Instagram'da hataya pay olmadığı için hep iyi, hep iyi olmak zorunda olduğunuz için böyle bir korkutucu tarafı var. Hep iyi anne olmak zorunda değilsiniz. Bazen kötü hissedebilirsiniz. Oradaki küçük nüans iyi olmaya çalışmak. Bizi kurtaracak şey de o.
Yolda olmak.
Aynı şey gibi ameller için önemli olan şeyin niyet olması, o niyetin amelin makbul olmasında geçerliliği gibi bakıyorum açıkçası anneliğe de. İyi olmaya gayret etmek, iyi olmayı niyet etmek aslında. Diğer türlü o kusurların Allah tarafından da örtüleceğini ve Allah tarafından o çocuğa da kusurları örtebilecek bir güç ve bir kabiliyet bahşedildiğini düşünüyorum. Ve şunu da sormak istiyorum. Şu anki hayatları çok mu kolay? Anne olmayanların şu an süperim, rahatım demelerinin üç cümle sonrasında hayatının zorluklarından bahsettiğine şahit oluyorum. Hepimiz hep zorluk hali içindeyiz. Bu hayattaysak hep bir imtihan ve zorluk içerisinde olacağız. Sadece hayatımızın farklı merhalelerinde içinde bulunduğumuz imtihan ve o imtihana karşı verilen kolaylık bambaşka oluyor. Evet, annelik yorucu fiziksel olarak ama tatmin edici tarafları var. Fıtraten kadın olarak yaratılmış olmamızın ihtiyacı olarak tatmin edilen duyguları var. Bunları görmezden gelmek, sadece sorunlara odaklanmak bana çok adaletsizce geliyor. Evet, fiziksel olarak çok yoruluyoruz ama o şefkat duygusunun yerini doldurabilecek bir şey bilmiyorum. Hayatımızdaki her dönemin farklı zorlukları var. Bekar olanın kendi hayatındaki zorlukları bambaşka, yeni evlenmiş birininki bambaşka, hamilenin, çocukların hepsinin sadece çok başka. Şu an dünya farklı bir yere evrildiği ve daha butik aile tipleri türediği için bu korkunç ve baş edilemez gibi büyütülüyor. Ama